Herkese merhaba arkadaşlar. Kolektif Edebiyat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yaz ayında çok video atamadım. Hatta neredeyse hiç atamadım. Bu yaz ayının yoğunluğundan kaynaklı. Çoğu insan yaz ayında zaten yakınır, tatil mi yapacağım yoksa işime mi odaklanacağım? Ee, bildiğiniz üzere zaten e, yani bunu nasıl anlatsam, yani sürekli okuduğum için e, sizlere de video çekiyordum. Yazlar okudum ama bu kadar çok okuyamadım. E, galiba okuyucu kitlesinin en çok yakındığı ay yaz, yani yaz ayları oluyor. Biz de çok yoruluyoruz. Okuyamayınca da insanın canı sıkkın oluyor. E, okuyamayınca da YouTube'a video çekesiniz gelmiyor derken e, yaz ayını biz bir güzel harcadık. E, ben okullar Ekim'de açılacak diye düşünürken okulum pazartesi günü açılıyor. Bugün günlerden de cuma. Size bu videoyu çekip odamda e, son videom olsun dedim. Bir veda videosu çekeyim dedim. Sonra düşündüm ne anlatayım derken e, arkadaşlar e, şunu fark ettim. İstanbul'a gideceğim için, bu odadan ayrılacağım için çok üzüntülüyüm. E, ayrı bir noktası da hep hayalini kuruyordum İstanbul'un. Geçenlerde gittim ama iki hafta önce. O zaman hayalini kurduğum İstanbul için gitmemiştim. Şu an hayalini kurduğum İstanbul için İstanbul'a gideceğim. Bu ne demek? E, kitap fuarları, imza günleri, söyleşilerin olacağı, kendi programlarımızı düzenlediğimiz online etkinlikleri yüz yüze yapabilme olasılığı, olanağının artacağı bir döneme gireceğiz. Hatta şimdiden daha gitmeden plan program oluşturulmuş bir şekildeyim. Yani e, pazartesi, salı buradan sizle de paylaşabilirim. Pazar günü Fuat Sevimay'ın e, imza günü var Penguen Kitap Evi'nde. Pazartesi günü e, Buket Uzuner var. Salı İnci Aral var. Bunlar e, Ataşehir Belediyesi kitap fuar günleri yapıyor. Kitap günleri yapıyor. Aynı zamanda Adnan Özyalçıner'i göremediğim için çok üzülüyordum. Kendisi seksen yedi yaşında. Adnan Özyalçıner'i biliyor olmanız lazım. Bu kanalda çok bahsederim. Adnan Özyalçıner Gözleri Bağlı Adam'la Sait Faik Hikaye Armağan alan benim çok sevdiğim bir kitaptır. E, Panayır'la da e, hikaye ödülü alan, e, Türk Dil Kurumu hikaye ödülü olması lazım. Yağmayla alıyor onu. Yani çok büyük bir öykücü. Türk Edebiyatı'nda yaşayan devlerden onu görme olanağı tanıyacağım için şu an İstanbul'a e, gitmek için biraz ümitliyim. Şunu fark ettim. Buradaki tüm kitapları götürmem olanaksız ama gördüğünüz kitaplar arkamdaki boşaltılmış halleri. Dedim ki Emin, yaşayan bütün yazarları götürmeye çalış. Ve şunu fark ettim, çok mutlu oldum. Aslında çok çağdaş edebiyat okuduğumu fark ettim. Yaşayan insanlardan daha çok okuduğumu fark ettim. Arkamda gördüğünüz e, kitaplar az gibi gözükmüyor ama bayağı azaldı. E, bir bavul kitap e, yaşayan yazar varmış elimde. Yaşayan Türk edebiyatında yaşayan yazarlar varmış. Bunlarla ilgili video çekebilirdim ama tek tek artık bavullara koydum onları. Bir bavul yaptı. Çok ağır bir bavul, biliyorsunuz kitaplar çok ağır. Bir yandan koyarken de mutlu oldum dedim. Gerçekten güncel edebiyatı takip ediyormuşum. Kimin ne olduğunu biliyorum. Ve bir bavul kitap şu oluyor. Bir bavul imza artık. Hedefimiz bu. İstanbul'a o yüzden gidiyoruz bir nevi de. Tamam, eğitim için gidiyoruz. Bu doğru. Videolarda gelecek inşallah İstanbul manzarasında. Belki ilk haftalar gelmeyebilir. Dediğim gibi hem programlarım var. Biraz daha özlediğim şeyleri yapacağım.
Hem de e, arkadaşlarım da yavaş yavaş ısınacak, videoyu çekme derken tripodumuz falan e, bilmiyorum artık nasıl olacak ama sizlere veda etmeyeceğiz. Hatta yeni bir başlangıç yapacağız. Çünkü İstanbul'da işimi hiç aksatmıyordum. Her hafta bir video atıyordum. Burada biraz rahatlığa gömüldük. Şu odanın içinde insan evet video çekmek istiyor ama farklı şeyler de yapmak istiyor. Kendine zaman ayırmak istiyor. Bu odadan ayrılacağım için çok üzüntülüyüm. Bugün bunlardan bahsettikten sonra dedim ki ne çekeyim? Elimde böyle artık hani son şeyleri atıyordum. Böyle son golleri diyeyim. Bavula böyle tüm bavullarda var kitaplar da ayrı bir bavul vardı. Artık sığmadı. Artık dedim sırt çantama böyle beş altı tane daha neler kaldıysa alayım dedim. Şöyle inceliyordum. Ee, hani aşağılarda, kuytularda, köşelerde. Çünkü kitaplar artık çok olunca nereye koyduğumuzu bilmiyoruz. Elimde beş tane kitap var. Gerçekten rastgele koltuğun üzerinde çantaya girmeye bekliyordum. Dedim bunlardan konuşayım. İlk kitap güzelliğini gördükçe ağlayasım geliyor. Ethem Baran'ın son kitabı arkadaşlar. Ethem Baran'ı biz zaten online etkinliklerimizde e, konuk olarak almıştık. Çok sevdiğim bir öykücü kendisi. E, Döngel Dünya'yla e, Sait Faik Kaya Armağan almış e, bir yazar. Çok değerli bir yazar. Okumanızı tavsiye ederim Ethem Baran'ı. Bu da son kitabı Temmuz ayında çıkmıştı. Daha yeni kitap, taze kitap. E, bu kalmış elimde. Dedim bunu da götüreyim. Belki Ethem Baran Ankara'da yaşıyor ama İstanbul'da olur ya bir ümit, belki bu sene TÜYAP kitap fuarı olur ya da farklı kitap fuarlar olur. Ya da Mephisto'lar, Penguenler çağırır Ethem Baran'ı bir yere. Bir ümit, onu da götüreyim dedim. Zaten ince bir kitap. Diğer kitabımız arkadaşlar Burhan Sönmez Taş ve Gölge. Ee, bu da Burhan Sönmez'in son kitabı. Burhan Sönmez Masumlar kitabıyla e, çok ünlenen bir insan. Çünkü Masumlar kitabı gerçekten çok güzel bir kitabı. Ödüllü bir kitabı. Sedat Simavi ödül almış bir kitap Masumlar. Ee, İstanbul İstanbul'u çok sevilir. Labirenti çok sevilir. Burhan Sönmez'in okuyucu kitlesi çok farklıdır. Hatta Hayati Sönmez diye e, abisi de var, e, kardeşi. Onun da Mavi Bozkır hikaye kitabı var. O da gerçekten o da beni çok etkilemişti. Çok sevdiğim bir kitaptı. E, Burhan Sönmez Taş ve Gölge'de arkadaşlar ölüm bahsinden bahsediyor ve benim en e, merak ettiğim bahis olduğu için bu kitabı çok okumak istiyordum. Biraz yarıladım ama yine İstanbul'a götüreceğim. Tam bitiremedim bu kargaşadan dolayı. Onu orada okumak istiyorum İstanbul'da. Burhan Sönmez'le yaşayan edebiyatçılarımızdan. Ee, yanlış bilmiyorsam yurt dışında yaşıyor ama bir ihtimal hani olur da gelir İstanbul'a, belki bir imza günü yapacak tutar kendisinin. Ee, o yüzden de e, kitabı da yanımda götürmek istedim. Masumları da aldım yanıma. Diğer kitabımız yazarın kitabı Feridun Andaç. Bunu tam unutuyordum, üzülürdüm. Çünkü size videolar çekeceğiz. Bilgileri nereden edineceğiz? Sadece internetten bilgi taraması olmuyor. üç dört tane kitap almıştım yanıma ama ben bu kitabı bunun için aldım. Bu kitabı unutmuştum. Yazarın kitabı Feridun Andaç, Varlık Yayınlarından. Burada e, yaklaşık on beş tane yazarın e, ba-, yazardan bahsediyor Feridun Andaç. Feridun Andaç da e, yaşayan yazarlarımızdan, hatta farklı atölyeler, okuma atölyeleri yapıyor. Çok e, tutuluyor aslında. E, Yani bunu aslında yaşadığı için imza almak için değil de bu kitabı bir nevi sizlere YouTube kanalında daha detaylı, daha bilgilendirici videolar çekmek adına aldım bu kitabı da. Unutmuşum kitaplıkta, hemen bu son beşin arasına girdi artık. Bundan sonra buradan hiçbir kitap giremeyecek bavullara. Son noktaları koyduk. Burada da Yalçın Tosun Peruk gibi Hüzünlü var. Bunu nasıl unuttum? Hatta kendime kızdım, iyi ki de unutmamışım, üzülürdüm diye. Ya tabii gidip oradan alabilirdim ama ikinci bir defa almak insanı da üzüyor. Ee, yüksek ihtimal şeyden unuttum. Y K Y'de çok e, yap, e, Türk yazar okumadığım için, genelde yabancı yazar okuduğum için arada kaynadı gitti. Y K Y'nin e, yabancı edebiyatından zannettim galiba. Peruk gibi Hüzünlü de Sait Faik Hikaye Armağanı. E, aynı zamanda da e, Yalçın Tosun iki bin on ikide almış arkadaşlar e, ödülü. Peruk gibi Hüzünlü de farklı ödüllerin de sahibi Yalçın Tosun. O da çok sevdiğim bir öykücü. Hatta onun özelliği de şu an hukuk fakültesinde ders veriyor olması. Biz hukukçular açısından da Yalçın Tosun çok önemli bir isim. Ee, İnşallah Yalçın Tosun'u da konuk olarak almayı düşünüyorum bu programlara yüz yüze olduğundan dolayı. Ve son kitabım Gülderen Bilgili. Gülderen Bilgili hakkında açıkçası e, çok bilgi sahibi değilim ama son beşime girdiği için onu da hani es geçmeyeyim, sizlere yalan söylemeyeyim. Gerçekten de çektim. Bu gidecek İstanbul'a benimle. seksen sekizde almış Sait Faik ödülünü. Fark ettiyseniz hep Sait Faik Hikaye Ödülü falan konuşuyoruz. Çünkü İstanbul'da e, ulaşım yoğunluğundan, iş yoğunluğundan genelde hep hikaye okunuluyor. Roman okunulacak fırsat sadece tatil günlerinde ya da boş vakitlerde oluyor. Çok zor oluyor bizim için de. Gülderen Bilgili seksen sekizde Sait Faik Hikaye Ödülünü Mahir Öztaş'ın Ay İzleme Komitesi ile paylaşıyor. Ee, bu kitabı da almıştım. Gülderen Bilgili'yi yaşıyor olarak biliyorum. Bakın daha çok detaylı bilmiyorum öldü mü. Benim bildiğim kadarıyla Gülderen Bilgili yaşıyor. Artık bunu da hani e, aldım yaşıyor diye ama e, olur mu olmaz mı bir önemi yok benim için. Hikaye okumayı sevdiğim için İstanbul'da dedim denk gelirse hani yaşıyorsa eğer bir imzasını alırız. Elimizde bir bavul kitap var. Bunları göstermek isterdim ama gerçekten çıkaramam. Ee, belki birazdan şimdi odana son defa biraz göstermek istiyorum odamı. Böyle artık kesmiyorum videoları, nasıl olacak bilmiyorum ama odaya veda ediyoruz. Buraya veda ediyoruz. Artık İstanbul'da e, tek tek yazar anlattığımız, farklı konseptte, farklı yerlerde İstanbul'u tanıttığımız yerde olacağız. Odayı şöyle kısa sadece şu bölgeyi göstermek istiyorum. Diğer bölgelerden biraz dağınıkken toplanıp gideceğim için. Ee, nasıl olacak tam olarak bilmiyorum. Şöyle gösterebilirim galiba size. Burada şu an kasetimiz çalıyor zaten. Burada pick-up'ımız var falan. Şöyle bir duvar yapmıştık bundan öncesinde. Çok güzel olmuştu. Artık buraya veda edip İstanbul'a geçeceğiz. Burada adam yayınları var. Çok sevdim biliyorsunuz, anlatmıştım. Burada kasetler var. Burada Fakir Baykuklar var. Çok seviyorum bu bölmeyi de. Daha doğrusu odamdaki en sevdiğim bölmeler burası. Burada sol tarafta Sait Faik Külliyatı falan var. Burada daktilomuz falan vesairemiz var. En sevdiğim köşe burası olduğu kadar da burası. Belki burası çoğu şeyde gözükmüyordur sosyal medyada. Can Yayınları e, Bunların çoğu azaldı arkadaşlar. Niye azaldı? Çoğu İstanbul'a gidiyor. Çünkü şu an yaşayan öykücülerin, çok kaliteli öykücülerin çoğu e, Can Yayınları zamanında seksenlerde çok hızlı bastı o kişileri. Onları da aldım yanıma. Burada işte farklı yayın evleri falan var. Ee, görüyorsunuzdur biraz. Odamın en sevdiğim köşeleri buralar oluyor işte. Burada Orhan Pamuk Külliyatı var. Burada Y K Y'ler var işte. Bunlar da azaldı. Normalde Y K Y'ler taşıyordu iki rafa. Canlar baya baya azaldı. Can Yayınlarından da çok sevdiğim yazarlar var yaşayan Türk Edebiyatı'nda. Ee, burası da böyle gidiyor. En aşağıda çok sevdiğim yine Siren Yayınları ve Doğan Kitap, Harfa falan var. Jaguar, çok seviyorum onları da. Odam böyle. Şöyle göstereyim tekrar size. Buraya veda ediyoruz artık. Burada farklı şöyle bir bölge yapmıştım kendime. Ee, burada da yazarlar, şairler var. Şuraya da yeni yaptım aslında. Ee, böyle sıraladım oraya. Yani şöyle hızlıca bir gösterecek olursam işte böyle. Ee, kitapları şöyle göstereyim size. Hadi onları da göstereyim. Bu bavul arkadaşlar ağzına kadar kitap dolu. Hiçbir şekilde boş yer yok. Açılmıyor bile. Gördüğünüz gibi işte Can Yayınları demiştim ya. İşte çoğu kitap burada, bakın Panayır Surh, Adnan Özyalçıner gözüküyor buradan. Her bavulda var aynı zamanda. Sizlere böyle veda etmek istedim. Şöyle koyayım hızlıca. Bizde geçişler olmuyor biliyorsunuz. Sizlere böyle veda etmek istedim. Odamı böyle göstermek istedim. Buraya veda edeceğiz artık. İnşallah İstanbul'da görüşmek üzere diyeyim. Ee, İstanbul'da farklı videolarda, farklı yerlerde birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kolektif Edebiyat'a abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.